Herkese merhabalar. Ben Zodyakbey. Bugün Boğa burcunu yorumlayacağız. Boğa burcu kadını ve erkeğini ayrı ayrı yorumlayacağız. Mart ve Nisan ayı için. Biliyorsunuz burçlar 3 vasfa göre ayrılır. Bu vasıfların her birisinin farklı yaşayacağı senaryolar var. Buna göre yorumlayacağım. Öncelikle kadınlardan başlayacağım. 21 ve 30 Nisan. Bu arasını sizlere yorumlamaya çalışacağım. Sonra diğer günlere geçeceğiz. Mart başındaki Venüs retrosu nedeniyle duygusal anlamda bir iç hesaplaşma dönemi yaşayabilirsiniz. Geçmişte yapılan konuşmalar ve ilişkiler yeniden gündeme gelebilir. Merkür retrosu özellikle iş hayatında aksamalara yol açabilir. Bir sanat dalıyla ilgileniyorsanız ilhamınızı kaybetmiş gibi hissedebilirsiniz. Ancak bu geçici bir durum olacak. Ay tutulması var. 14 Mart ile birlikte insanların hakkınızdaki konuşmalarına dikkat etmelisiniz. Esmer bir kişinin iftirası konusunda uyarılmıştınız. Bu dönemde iletişim hatalarına açık olacağınız için özel hayatınızı herkesle paylaşmamaya özen göstermelisiniz. Yine Nisan ayı ile birlikte Venüs'ün ileri hareketi sayesinde sosyal çevreniz genişleyecek. Sanat ve ticaretle uğraşanlar için yeni fırsatlar doğacak. İkinci vasıf var. 1-9 Mayıs arası Mart ayı enerjinizi düşürebilir. Uyumaya olan düşkünlüğünüz artabilir ve daha melankolik hissedebilirsiniz. 14 Mart'taki ay tutulması kendinizi daha duygusal ve hassas hissetmenize neden olabilir. Bu dönemde unutkanlık da artabilir. Önemli ilişkilerinizi ertelemeniz gerekiyor. Mart ayı sonundaki güneş tutulması 29 Mart özellikle seyahatlerle veya uzak akrabalarla ilgili konularda etkili olacak. Seyahat planlarınızı dikkatlice yapmalısınız çünkü küçük aksilikler olabilir. Nisan ayı ise iş hayatınızda ilerleme kaydedeceksiniz ancak aşkta biraz daha seçici olmalısınız çünkü kısa süreli ilişkiler gündeme gelebilir. Üçüncü vasıf 10-21 Mayıs Mart ayında gezegenlerin yoğun etkisiyle duygusal anlamda dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Özellikle Mart ortasında Merkür Retrosu sürecinde bazı hilekar insanlara karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Güvendiğiniz insanlarla aranıza mesafe koymanız gerekebilir. Ay tutulması sizi derin düşüncelere sevk edebilir. Yaratıcı ilişkilerinizde, işlerinizde büyük bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Nisan ayı ile birlikte şansınız açılıyor. Kariyerinizdeki önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ancak iştahınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Yine Boğa burcu erkeğiyle alakalı olarak yorum yapmak istiyorum. Yine bu da biliyorsunuz 3 vasfa göre ayrılıyor. 20-30 Nisan arasındaki bu söyleyeceklerim tamamen erkeklerle ilgili olacak bundan sonraki söyleyeceklerim. Mart ayında ay ve güneş tutulmalarının etkisiyle bazı yanlış anlaşılmalar yaşayabilirsiniz. İş hayatınızda ise haksız rekabetle karşılaşabilirsiniz. Finansal anlamda harcamalarınıza dikkat etmelisiniz. 29 Mart'taki güneş tutulması yanlış yatırım kararları almanıza sebep olabilir. Nisan ayında maddi anlamda daha rahatlayacaksınız biraz daha. Ancak aile içindeki bazı sorunlar gündeme gelebilir. İkinci vasıf 1 ve 9 Mayıs için söylüyorum doğan kişiler için. Mart ayındaki Venüs retrosu aşk hayatınızı gölge düşebilir. Eğer bir ilişkideyseniz partnerinizle bazı geçmiş sorunları yeniden konuşmanız gerekiyor gibi gözüküyor. Ay tutulması 14 Mart duygusal anlamda sizi biraz daha agresif hale getirecek. Kıskançlık duygularınızı kontrol altında tutmalısınız. Nisan ayında ise daha rahat ve güçlü hissedeceksiniz. Ancak sosyal çevrenizde bazı insanlarla çatışmalar yaşayabilirsiniz. Üçüncü vasıf 10-21 Mayıs arasında doğanlar için söylüyorum. Merkür retrosu nedeniyle finansal konularda dikkatli olmalısınız. Ani borçlanmalar veya gereksiz harcamalar sizi zorlayacak. Sevgi ve tutku konusunda hassas bir dönemdesiniz. Mart ayında aceleci olmayın. Çünkü duygularınızı yanlış ifade edebilirsiniz. Nisan ayı ile birlikte iş hayatınızda büyük bir yükseliş olacak. Maddi anlamda kazancınız artabilir. Yine bir şeyler söylemek istiyorum. Mart ayında biraz zorlu ve karmaşık geçecek. Genel anlamda söylüyorum bunu. Boğa burcu ile alakalı olarak hem boğa burcu kadınları hem de erkekleri için Venüs ve Merkür retrosu nedeniyle eski meseleler ve iletişim problemleri ön planda olacak. 14 Mart ay tutulması nedeniyle dedikodular, iftiralar ve eski hesaplaşmalar ortaya çıkacak. Özellikle boğa burcu kadınları için esmer bir kişiden gelecek iftiraya karşı dikkatli olmaları gerektiğini söylemiştim.
29 Mart Güneş tutulması bilinçaltınızdaki büyük değişimler yaratacak. Kariyer ve sosyal hayatınızda bazı bitişler ve başlangıçlar olabilir. Nisan ayında daha dengeli ve rahat geçecek. Mart ayına göre maddi anlamda toparlama, ilişkilerde de daha net kararlar almanıza sebep olacak. Renk ve taş tavsiyelerinde bulunmak istiyorum Boğa burcu kadınlar için. Civit mavisi, açık yeşil, portakal rengi giysiler giymeleri enerjilerini dengelemelerine yardımcı olacak. Opal, topaz ve akik taşları kullanmalarını öneriyorum. Boğa burcu erkekleri için açık sarı, siyah ve mavi tonlarını tercih etmeleri de daha iyi olacaktır. Bu aylar içerisinde safir ve opal taşı duygusal dengeyi sağlamalarına yardımcı olabilir. Bu dönemde boğa burçlarının sabırlı olması, içe dönerek kendilerini keşfetmeleri ve büyük kararlar almak için Nisan ortasını beklemelerini öneriyorum ben. Boğa burcunun inatçı doğası bazen avantaj sağlarken bazen de iletişim problemlerini ortaya çıkarıyor. Özetle Mart ayında zorluklar, iletişim problemleri ve duygusal dalgalanmalar, Nisan ayında ise rahatlama, güçlenme ve yeni fırsatlar ön plana çıkıyor efendim. Takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.